Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bakalım, crewmate olduk. Güzel. Fena değil. Tabii katil olsak çok daha güzel olurdu. Hemen şunları şöyle. Tamam. Sonra navigasyona gidelim. Valla ben o ölü adamı görmedim. Kim olabilir ki? Büyük ihtimalle oradan biri. Yok, yazmayacağım. Bence geçelim. Tamam. Herkes atladı. Güzel. Arkadaşlar, devamını isterseniz belirtebilirsiniz. Öyle olduğu takdirde işte yani daha fazla oynarım veya taktik falan atmayı düşünüyorum. Onu atabilirim. Birkaç kişi ayarlayıp şöyle hemen yapalım şunu. Hiç şu ana kadar task completed şeylerini yapamadık. Hiçbir takımda. Çok yapmak istiyorum aslında. Nasıl olacak merak ediyorum çünkü. Olur. Electrical'a git. İlk önce şunu yapalım. Oldu. Sonra şunu şöyle götürelim tablete. Bu oldu. Uy, yanlış açmayalım. Bu oldu. Şuradan şöyle gidelim.
Bize doğru geliyor diyecektim. Öldürmeye gelmiş. Beni gördüler. Normalde çıkmazdım maçtan ama şu an videodayım. O yüzden sizi de sıkmak istemiyorum. Şimdi yeni maça geçtik.
Arkadaşlar yeni maça geçelim.
Bu sefer değişiklik yapmak istedim. üç tane katil olsun. Hem katil olma olasılığımız artsın. Evet demiştim. Hem katil olma olasılığımız artsın hem de size katil oynayışını da sunabileyim demiştim. Şuradan bir ilerleyelim. Hızlı, çok hızlı yapmış ama kim yaptıysa. Helal olsun. Şu şurada katil kankam var. Onunla takılayım. Şöyle birisini öldürdük. Sabotajımızı yapabilir miyim? Şöyle hemen yazalım. Neden ben? Ya niye red? Niye? Çok saçma. Pim değil de. Mouse. Kameradan mı gördün? Burada kamera bile yok. Hayır. Ay koyamıyoruz. O yüzden direkt şöyle yaptım. Ya büyük ihtimal hepsi bana verdi. Şey deyince. İkiye tıklıyorsun, bir şey olmuyor.
Ne işe yarıyor ki bu? Evet, hepsi bana verdi. Gittik. Neyse, yeni maça geçelim hemen. Evet, yine katil olduk. Bakalım normal koşu mu? Normal koşu, güzel. Şöyle biraz burada bekleyelim. Tam yapmışız gibi ilerleyelim. Şurada görevimiz varmış gibi. Biraz düşünelim. Şuralar şöyle. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Ölü. Şimdi ben yapmadım. Beni derlerse çok üzülürüm. İyi, arkadaşlarımızın çalıştığını görmek güzel en azından. Tabii birisi öldürdü de kim? Birisi bana bir şey söylesin. Oh tamam, güzel. Güzel güzel. Daha kimse farkına varmadı ne olduğunu. Kaç kişi gelmişiz gibi.
Kardeşim. Ana. Kazandık. Kolaydı. Şimdi bir maça daha geçelim. Evet, maça geldik. Bakalım yine katil miyiz? Hayır, bu sefer katil değiliz. Şöyle ilerleyelim. Evet, ölü birisini bulduk hemen. Bakalım ne yazıyorlar. Dark Green. Ha, verelim. Zaten üç tane katil var. Doğrudur herhalde. Bakalım doğru muymuş? Evet. Bir tane katil elendi. Son bir katil kaldı. Bu da içimizden birisi. Eş. Acil toplantı. Büyük ihtimal bulduk. Mane. Mane kim ya? Ha. Tamam. Üzgünüm Mane. Gideceksin. Ve kazandık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi daha fazlasını istiyorsanız söyleyebilirsiniz. İyi günler.